Herkese merhaba. Bu videoda kendinizi kabul ettirmek için tek kelime etmek zorunda kalmadan nasıl güçlü ve etkili bir izlenim bırakabileceğinizi konuşacağız. Gücünüzü ve kararlılığınızı doğal bir şekilde göstererek algılanma şeklinizi değiştirecek dokuz alışkanlığı keşfedeceğiz. Bu yalnızca varlık göstermekle değil, aynı zamanda özgüven, tutum ve beden diliyle de ilgilidir. Gerçek güç içten gelir ve başkalarına nasıl davrandığınızla, onlarla nasıl etkileşimde bulunduğunuzla yansır. Hafife alınmaktan sıkıldıysanız ve farklı bir izlenim bırakmak istiyorsanız, sonuna kadar benimle kalın. Burada anlatılanlar, durumu tersine çevirip gerçekte olduğunuz gibi değer görmenizi ve saygı duyulmanızı sağlayabilir. Başlamadan önce bu video size daha önce birinin abone olup, beğenip, yorum yaptığı için ulaştı. Siz de aynı şekilde destek verirseniz bu bilgi zincirini kırmamış olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Bir özgüven geliştirmek. Başarının ilk sırrı kendine güvenmektir. Özgüven, değerlerimizi anlamamız ve yeteneklerimizi kabul etmemizden doğar. Bir lider düşünün, bir odaya girerken otoritesini göstermek için tek bir kelime bile etmesine gerek yoktur. Duruşu, bakışları ve yürüyüşüyle kendine güvenini yansıtır. Hepimiz bu varlığı geliştirebiliriz. Özgüven her şeyi bilmek ya da her şeyde en iyi olmak anlamına gelmez. Bu, güçlü ve zayıf yönlerinizi kabul ederek kendinizle barışık olmanız ve dış onaya ihtiyaç duymadan yeteneklerinizden emin olmanız demektir. Bu anlayışı hayatınıza yerleştirerek özgüveninizi doğal bir şekilde artırabilirsiniz. iki. Bilinçli mevcudiyet. Güçlü bir izlenim bırakmak, anda mevcut olmakla başlar. İster bir toplantıda, ister bir arkadaşınızla sohbet ederken tam olarak o ana odaklanın. Duruşunuzu dik tutun, insanların gözlerine bakın ve aktif bir şekilde dinleyin. Bu, hem başkalarına saygınızı gösterir hem de kendi güvenilirliğinizi ve değerinizi pekiştirir. üç. Sükunet. Bir iş toplantısında olduğunuzu ve gergin bir tartışma başladığını düşünün. Herkes sesini yükselterek kendi fikirlerini savunmaya çalışırken sakin bir şekilde durumu gözlemleyen birine hayranlık duyabilirsiniz. Sükunet, kontrol ve özdenetim göstergesidir. Stresli durumlarda sakin kalmak zor olsa da pratik yaparak bu beceriyi geliştirebilirsiniz. dört. Dürüstlük. Dürüstlük, değerlerimiz ile eylemlerimizin uyumlu olmasıdır.
Gerçek karakterimiz kimse bakmadığında nasıl davrandığımızla ölçülür. Dürüstlüğü geliştirmek için öncelikle kendi değerlerinizi ve ilkelerinizi tanımalısınız. Küçük ama tutarlı davranışlarla dürüst bir karakter inşa edebilirsiniz. beş. Özdenetim. Kendinizi kontrol etme becerisi, olgunluk ve içsel gücün bir yansımasıdır. Özdenetim, daha akıllıca kararlar almanızı, sağlıklı ilişkiler kurmanızı ve başkaları tarafından saygı görmenizi sağlar. Günlük yaşamda özdenetim pratiği yaparak bu beceriyi geliştirebilirsiniz. altı. Alçakgönüllülük. Alçakgönüllülük genellikle yanlış anlaşılan bir erdemdir. Kendimize daha az değer vermek anlamına gelmez. Aksine çevremize ve başkalarına daha fazla odaklanmamızı sağlayan bir güçtür. Bir ekipte sessiz ama güçlü bir lider düşünün. Başarıları ya da yetenekleri hakkında konuşmaya gerek duymaz. Aksine eylemleri onun güvenilirliğini ve becerilerini gösterir. Bu lider, yardımseverliği, dinleme yeteneği ve hatalarını kabul edebilme erdemiyle ekibinde güven ve saygı ortamı yaratır. Öte yandan sürekli başarılarından bahseden veya haklı olduğunu ispatlamak için başkalarını eleştiren birini hayal edin. Bu kişinin önceki lider kadar saygı görmesi olası değildir. Çünkü alçak gönüllülük gerçek gücün bir göstergesidir ve bu güç gösterişten değil, sakin ve özgün kalabilme becerisinden kaynaklanır. Alçak gönüllülüğü geliştirmek için şunları deneyebilirsiniz. Kendi sınırlamalarınızı kabul edin, kimse her şeyi bilemez. Kusurlarınızı ve sınırlamalarınızı kabul etmek, sizi hem daha erişilebilir hem de daha öğrenmeye açık bir birey yapar. Konuşmaktan çok dinleyin. Başkalarının fikirlerini dinlemek ve anlamaya çalışmak, hem empati yeteneğinizi geliştirir hem de başkalarına değer verdiğinizi gösterir. Statüden bağımsız bir saygı gösterin. İnsanlara, sosyal statülerine ya da konumlarına bakmaksızın saygılı davranın. Herkesin sunabileceği bir değer olduğunu unutmayın. Hatalarınızı kabul edin ve ders çıkarın. Kimse mükemmel değildir. Ancak hatalarımızı kabul edip onlardan ders çıkarmak güçlü bir karakterin göstergesidir. Sonuç olarak alçak gönüllülük bir zayıflık değil, aksine gerçek gücün ve özgüvenin bir işaretidir. Bu erdemi hayatınıza yerleştirdiğinizde çevrenizde daha sağlam ilişkiler kuracak ve daha saygı duyulan bir birey olacaksınız. yedi. Sabır. Sabır, günümüzde genellikle hafife alınan ancak ilişkilerimizi ve algılanma şeklimizi dönüştürebilecek güçlü bir erdemdir. Aceleciliğin hakim olduğu bir dünyada bekleme, gözlemleme ve doğru zamanda harekete geçme becerisi sessiz bir güç ve bilgelik göstergesidir. Bir bambu bitkisini düşünün.
İlk yıllarında yer üstünde büyüme görülmez, çünkü yer altında karmaşık ve sağlam bir kök sistemi geliştirmektedir. Sonrasında hızla büyüyerek gökyüzüne ulaşır. Sabır da böyledir. Kısa vadede görünmeyebilir, ancak uzun vadede sağlam temeller oluşturur. Sabır geliştirmek için şu yolları izleyebilirsiniz. Tetikleyici anların farkında olun. Trafikte sıkışmak, uzun süre beklemek gibi durumlar sabırsızlığınızı tetikleyebilir. Bu anları sabrınızı geliştirmek için bir fırsat olarak görün. Kendinize şu soruyu sorun. Bu gerçekten beni bu kadar strese sokacak kadar önemli mi? Duygularınızı kontrol edin. Sabır, sinirlenmeden beklemek ya da sakin kalmaktır. Bu, duygusal zekanızı geliştirerek hayal kırıklıklarıyla daha iyi başa çıkmanıza olanak tanır. Başkalarına alan tanıyın, bir konuşma sırasında başkasının fikrini ifade etmesine izin vererek onların katkılarına değer verdiğinizi gösterebilirsiniz. Bu, başkalarının size olan saygısını artırır. Uzun vadeli düşünün, ani tepkiler yerine sonuçları değerlendiren bir yaklaşım benimseyin. Sabır, size daha bilinçli kararlar almanız için zaman tanır. Sabır yalnızca beklemek değil, beklerken doğru şeylere odaklanmaktır. Bu alışkanlığı geliştirerek hem içsel huzurunuzu artırabilir hem de çevrenizdeki insanlar üzerinde güçlü bir etki bırakabilirsiniz. sekiz. Minnettarlık. Minnettarlık hem hayat kalitemizi hem de ilişkilerimizi dönüştüren bir alışkanlıktır. Sürekli şikayet etmek yerine sahip olduklarımız için şükretmek bizi daha pozitif ve çekici bir birey yapar. Örneğin, zor bir görevle karşılaştığınızda bunu bir büyüme fırsatı olarak görmek hem dayanıklılığınızı artırır hem de çevrenizdekilere ilham verir. Minnettarlığı hayatınıza dahil etmek için küçük şeylerin değerini fark edin. Günlük yaşamda genellikle göz ardı ettiğimiz şeylerin kıymetini bilin. Bir dostun desteği ya da güzel bir gün minnettarlık için sebepler olabilir. Günlük minnettarlık pratiği yapın. Her gün şükrettiğiniz üç şeyi yazın ya da düşünün. Bu, pozitif bir yaşam bakışı geliştirmenize yardımcı olur. Başkalarına teşekkür edin. Minnettarlığınızı ifade etmek, ilişkilerinizde derin bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Bunu sadece sözlü olarak değil, küçük jestlerle de gösterebilirsiniz. Minnettarlık, hayatınızda fark yaratacak basit ama güçlü bir alışkanlıktır. Bu pratiği benimseyerek daha tatmin edici bir yaşam sürebilir ve çevrenizdekilere pozitif bir örnek olabilirsiniz. dokuz. Kendinizi ifade etmek. Kendinizi ifade etmek sadece kelimelerle değil, duruşunuzla, yüz ifadelerinizle ve genel tutumunuzla gerçekleşir.
Harvard Business School'da yapılan bir araştırma, iletişimin yüzde elli beşinin sözsüz olduğunu ortaya koymaktadır. Duruşunuz, bakışlarınız ve vücut diliniz kendinizi nasıl sunduğunuz konusunda çok şey anlatır. Kendinizi doğru ifade edebilmek için duruşunuzu güçlendirin. Düz ve dengeli bir duruş, özgüvenin sessiz bir ifadesidir. Beden diliyle güven yayan insanlar genellikle daha karizmatik bulunur. Doğal olun, çaba göstermek ya da abartılı davranışlar sergilemek yerine kendiniz olun. İnsanlar doğal ve özgün bireylere daha fazla saygı duyar. Sakin bir tavır sergileyin, sözlerinizi dikkatlice seçmek ve gereksiz tartışmalardan kaçınmak başkalarının size olan güvenini artırır. Kendinizi güçlü bir şekilde ifade etmek, sessiz bir özgüven yansıtır ve çevrenizde hayranlık uyandırır. Tutumlarınız ve eylemlerinizle gerçek değerinizin fark edilmesini sağlayabilirsiniz. Bugün kendimizi ifade etme biçimimizden alçak gönüllülüğe, sabırdan minnettarlığa kadar hayatımızı ve ilişkilerimizi dönüştürebilecek alışkanlıkları birlikte keşfettik. Unutmayın, gerçek güç, kelimelerden değil, tutumlarımızdan, eylemlerimizden ve duruşumuzdan gelir. Eğer bu videoda paylaşılan fikirler size ilham verdiyse ve hayatınıza uygulamak için motive olduysanız, lütfen bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Hayatınızı küçük ama etkili adımlarla değiştirmek sizin elinizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve her zaman en iyi halinizi ortaya koyun.